Türkiye'deki BİM'in karşılığı olan buradaki ismi Havaş olan markete doğru giriyoruz. Büyük ihtimal video çekmek yasak, gizli saklı çekeceğiz, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi şimdi size fiyatları kıyaslayacağım arkadaşlar. Şu an bir e, yetmiş beş gram Nescafe Gold yirmi üç dokuz yüz elli bir yirmi üç bin dokuz yüz elli som. Bu da hemen hemen yirmi küsür dolara denk geliyor. Pardon, çok özür dilerim. iki dolara denk geliyor. Türkiye'deki fiyatı nedir bilmiyorum. O yüzden yorumlara yazarsanız sevinirim.
Bu ne lan? Funny beer.
Hangisi? Bu mu?
Funny beer.
Hani bir. Bu çocukların yediği ayıcık krakerlerden, hani bizde de oluyor ya böyle.
Şu ne bak, şu enteresan bir şey. Şekerli bir şey.
Bu mısır patlağının şekerli hali. Çakçak isminde. Yani bunu yiyen var mı bilmiyorum.
Candy.
Yersen ne olur onu da bilmiyorum. Ben zamanında yedim, böyle göbeğe sahip oldum.
Aa bak bunlar, şunları çok yiyorlar.
Bunlar, bunlar doğal şeker diyor kendileri ama pek doğal <laughs> olduğuna inanmıyoruz.
Çayla beraber. Neresi doğal ya?
Burada aslında bölgenin en sevilen bir İngiliz çayı olan Ahmet Tea var. Türkiye'deki fiyatları acayip pahalı. Ben buradan alıp alıp Türkiye'ye getirip kullanıyorum. İnşallah bizim ülkemize de ucuzlar artık. Yani çaya da çok para vermeyelim, değil mi? Evet arkadaşlar, burada Türk malı olan Torku'dan bulduk. Gördüğünüz gibi kakaolu fındık kreması diyor. Bildiğin yüzde yüz Türk malı. dört yüz gram. Şimdi fiyatına bakıyorum da göremiyorum.
Şurada yazmıyor mu?
Yok, bu Nescafe Gold'un fiyatı. Şok pasta krema, şok pasta krema. Maalesef Torku'nun fiyatı yok. Bu konuda yorum yapamayacağım.
Şurada.
Nerede?
Çok ama zefir sütlü.
Zefir Sütlü hani?
Şurada.
Ha doğru, dört bin beş yüz som. Bu da yaklaşık dört dolara denk geliyor. Bile değil. İşte benim kafam durdu.
Ne dört doları ya?
Güneşle kafama geçti arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Olips bile bulduk. Herhalde bu Havaş'ın büyük ihtimal BİM'le bir ortaklığı var. Bu kadar Türk ürününün burada olması bir anormallik. Jelibon. İşte gördüğünüz gibi jelibon. Kantin. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız ilerleyen. Gel abi gel, şurada çekim yapalım biraz. Fiyatları karşılaştıralım. Evet, gördüğünüz gibi gündelik şeker beş kilosu kırk bir bin dokuz yüz elli som.
Gündelik.
Yani üç nokta yedi dolar civarı bir şey. Türkiye'de ne kadardır beş kilo şeker bilmiyorum. Ama bizim ülkede bizi öpüyorlar, onu biliyorum. Kuruş lazer gündelik Ozgor. İşte bu. Gördüğünüz gibi güzel.
iki, iki kilo.
iki kilo. Hatta bence çok da güzel pirinç. iki nokta iki dolar civarı bir şey. Yani o da on altı on yedi lira yapıyor Türk parasıyla. Türkiye'de ne kadar olduğunu biliyorsunuz. Ki buraya da ilerledikçe fiyatlar markaya göre değişiyor. Maş fasulyesi Türkiye'deki fiyatı anasının nikahıdır büyük ihtimal. Buradaki fiyatı bir nokta bir dolar civarı bir şey. Gördüğünüz gibi on üç bin iki yüz dolar.
bir dolardan evet biraz fazla.
bir nokta bir dolar. Bu da buna ne deniyor bilmiyorum. Fasulye demişler. Bizde barbunya vesaire diyorlar bu renktekilere. Bakalım bunun fiyatı ne kadar? Lavuya fasul. Evet, bunu bulamıyorum. Buradaki fiyatlardan biri bu da yani seksen doksan sent civarı bir şey. Gördüğünüz gibi yulaf sabah kahvaltılarında efsane gidiyor. dört bin iki yüz som. Çok yani elli sent bile değil. Ve evet, en sevdiğimi bulduk. İşte dünyanın en güzel besinlerinden biri greçka. Türkçesi kara buğday ama buğdayla alakası olmayan bir besin. E, gluten yok. Yediğin zaman şişlik yapmıyor. Efsanedir. dört bin dokuz yüz elli som. elli sent değil. Türkiye'deki kilogram fiyatı yirmi altı lira.
üç lira oluyor burada.
Yani Türk parası olarak da üç lira. Yakalandık. <laughs> Fiyatları kıyaslarken yakaladılar. Yapacak bir şey yok.
Hep Türkiye İstatistik Kurumu bunlara.
Hadi o zaman. Efendim?
Türkiye İstatistik Kurumu bunlara emir vermiş.
Aynen aynen. Şimdi ne yapalım? Çorsu'ya mı gidelim? Hadi Çorsu pazara gidelim aga. Lira verdik baksana kanka.
Harbiden ha.
iki yüz yetmiş altı bin som. Çok da bir şey değil ha. Çok güzel şeyler var ya. Her şey bir milyoncunun mantığı işte. <laughs> Ay, klasik Çin malı. Ulan bunu bile Çinliler yapıyor artık ya.
Ben bu bardakları eskiciden alıyorum ya. Daha güzel.
Bir şey diyeceğim. Haftaya gidelim, ben de alacağım. Özellikle o bira bardağı çok hoşuma gitti. Kafam takıldı ona. Hayır, buradan Türkiye'ye giderken o kadar eşyayı nasıl götüreceğim onu düşünüyorum.
Evet.
Tek korkum o. Çok tatlı ya. Biz turistiz, anı biriktiriyoruz. Evet. Sözde samuray kılıcı. Kanka ellesene bir. Özbekistan'da Tarkan'la devam ediyoruz.
Şapkan hayırlı olsun. Çok güzelmiş.
Evet, çok seviyorum bu tip şapkaları böyle.
Hangi bitki bu?
Bu dünyadaki en güzel bitki. Bunu içtin mi dünyalar senin oluyor.
Aa.
Ama yasak. Cıs. Çorsu Pazar dedik. Broadway'e geldik. Yine değişik yerlerdeyiz.
O Hollywood Broadway mi?
Tabii ki Hollywood Broadway. Çok komiksin dostum. Özbekistan Broadway, aman dikkat. Bunlar araba kullanmıyor, uçuyor resmen. Evet, şimdi burası neresi? Burası bizim İstanbul'daki Bağdat Caddesi, İstiklal Caddesi gibi bir yer. Ama günün bu saatinde ne olur ne biter biz de bilmiyoruz. Akşam sekizde her yer kapandığı için geldik geziyoruz. Hadi bakalım ne var ne yok göreceğiz şimdi.
O döner döner kokuyor güzel.
Karnımı acıktırma.
Bu ne ya?
Burası dönerci mi?
Şekerli
Evet, bırak. Hot dog. Burası
döner çekti canım ya.
döner çektiyse abi Türk restoranına gideceğiz. Ben Türk restoranı dışında döner yemem aga.
Kahvaltı yaptık ama ya bugün.
Sağlam kahvaltı yaptık ya. Allah iyi yedik bugün.
Her yer kapalı abi. Ha, elektronik bisiklet var. Kiralayıp binelim mi? Eğlenceli olur.
Olur. Elektronik bisiklet derken elektrikli.
Ya işte elektrikli bisiklet ya. Kafa gitmiş artık. Güneş geçti güneş. kırk derece abi. Çok affedersin insan kuru noktası kalmıyor ya. İşte bak orada hani Harley bulamıyorum ama bunlara binerim aga, ne yapayım? Özlemişim ya. Burada bulamıyoruz ama böyle elektriklisiyle vesairesiyle.
Güzelmiş ama ya.
Aa çok iyi ya. Bundan bir şey değil mi sana? Ya kaç para bilmiyorum da alasım geldi bir anda. Aha. Hadi biraz daha gezintiye çıkalım. Evet arkadaşlar, burası sokak fotoğrafçılarının, sokak ressamlarının olduğu yerler. Broadway, az önce söylediğimiz, söylediğim gibi size. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit yağlı boya tabloları var. Burası aslında akşamları daha eğlenceli bir hal alıyor. Daha fazla insan geliyor. Gündüz sıcaklık o kadar yüksek ki insanlar sokağa çıkmak bile istemiyor. Ama dediğim gibi eğlenceli bir yer. Gördüğünüz gibi çok değişik tablolar var. Görüyorsunuz eski Buhara, Semerkant, ne bileyim Mısır motifleri. Gördüğünüz gibi atla zamanında yapılmış savaşlar, dövüşlerle alakalı şeyler var ve güzel at, at portreleri var burada. Göreceğiniz gibi. Yani resim üzerine ne ararsanız aslında yağlı boya tablolar üzerine mevcut. Ee, yolun karşı tarafına bakacak olursak orada daha çok eski ürünler, Sovyetler Birliği'nden kalma antika ürünlere de rastlayabiliriz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım, şimdi bir bakalım neler var neler yok. Hadi bakalım, bak yeni rozetler var aga. Здравствуйте.
Rozetleri aldık ya. Boş ver rozeti ya.
Dur önce ben rozetten başlayacağım. Ukrayna rozeti var mı abi bizim memleketin? Selamun aleyküm eke, nasılsın?
Salom alaykum.
Yaşlı mısın?
Да,
Makineler kança? Lubiteller. Rabote?
да, работает.
Best problem.
Да, да.
Kiev atmış.
Kiev altmış skoka?
Kiyib olmish olti yuz ming so'm.
altı yüz bin som. Можно смотри? Bir şey diyeyim mi? Benimkini sana satayım kanka aldığım fiyata. üç yüz bine.
Просто жарко будет.
Ha, daha o için jarka. Uh. Oh, makine çok sıcak. Evet.
А
Güneşin alnında yanıyor ya makineler.
Aynen.
там.
Можно открыть, смотри, бро?
Все это?
Хорошо.
Вот там, вот другой можно там поставить, там, вот любитель там вот такой посмотрим можно.
Твоя? Любитель?
Amına tepasiga qarasa bo'ladi. Amına qo'yib.
Ha.
Ona mı koyuyorsun onu da? Bizim aldığımız Zenit'ten aga.
Qanchaga oldingiz?
Bunu mu? Sen kaça satıyorsun?
Ikki yuz ming so'm.
Çok satıyor. Biz yüz bin soma aldık Yengibat'tan.
Qayerdan?
Yengibat deyince tabii ki. <laughs>
Akan sular duruyor. Aa, bunu kaça satıyorsun bro?
Bu yuz ellik ming so'm.
O ne?
Kiev. Benim aldığım Kiev var ya.
Çalışıyor mu ki? İşlenir mi?
Çalışıyor Ha.
Ha, Rabote.
Kaç? Zenit kaç?
Pazarlık yapacağım. Şimdi Zenit'e bakıyoruz. Ben YouTuber'ım.
Evet.
Oo, bu yaşlı lan.
Ha, bu holati yaxshi, yengil holatda.
Ye yengi di.
Bunday chet el.
Şey, kılıfı yengi de.
Buna kaça diyor? Skoka.
Bu to'rt yuz ming so'm.
Lan oğlum dört yüz bin kim verecek bunlara ya burada? Oha.
beş yüze getir.
Şu an beş yüzdeyiz. Çok iyi çalışıyor.
üç yüze versin alırım ben bunu.
Bunu ben de alabilirim.
Ama şeyi, lensi şey eski.
Sorun değil ki.
Değil mi?
Lensi çok iyi ama. Mekanik lens.
Tamam, mekanik tabii de.
Bro niye skitkayı az yapıyorsun ya?
Ha?
Skitkayı niye mala yapıyorsun?
Yo'q. Men sizga ardash deb arzon aytyapman.
Ha?
yuz dollar deb ellik dollarga bermayapman, ardash.
Tamam doğru diyorsun. Bak sen yaşlı adamsın. Güzel adamsın. Yaşlı güzel mi onu da bilmiyorum. Хорошо. İnşallah bekliyor. Rusça konuşmak daha iyi. Özbekçe çok zor.
Özbekçe yanlış olabiliyor bazen.
Evet. Onu çözemiyorum.
Farklı anlamda.
Orada kilitleniyorum. Sonunda geldik. Ama benim nefes alışım değişti. Evet. Oo, yaşlı yer burası be. Çok güzel.
Bu yoqda
Evet, tablo fabrikasına geldik biz.
Deposu.
Fabrika boş ver ya, bu sitre.
Hala gidiyoruz.
Oha. Oha. Oğlum bunlar ne? Evet arkadaşlar, bildiğiniz membaya geldik, membaya. Al sana Kiev atmış. Birazcık ters ama söyleyeyim. Arkadaş kilo almayın. Kilo lanet boktan bir şey. Bak görüyorsunuz tipimi. Kaymışlık var. Maymuna döndüm. Tabii insanın kendisiyle dalga geçmesi de önemlidir ha. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından sözde kaldığı iddia edilen bir fotoğraf makinesini açacağım.
Oğlum milyon, milyonlarca yap basmışlar buna, yapmışlar.
Bu kadar.
İlla ki açılmamış vardır yani.
Yani vardır da bu kadar kız olan kız olması ne bileyim bana garip geliyor. Yani yüz dolar değil de şuna elli dolar dese alırım. Ama yüz dolar da çok para kardeşim. sekiz yüz yetmiş Türk lirası. bir milyon altı yüz altmış, bir milyon altmış bin Özbek parası. Evet arkadaşlar, şu an olduğumuz yerde bir yığın fotoğraf makinesi var, görüyorsunuz. Böyle merdiven altı. Zenit T L C var mı Murat?
Chet el.
Daha Titel, Zenit.
Ne? Chet el, Olimpika.
T T L onun ha onun yeni versiyonu var mı?
Olimpik.
Nova'yı.
Новый просто новый съем mana.
Ver bakayım bir de ona bakayım ben. Oğlum doksan dolar mı? Çok diyorsun lan. Kaç para, kaç tane satıyorsun bundan?
Ha?
Kaç tane satıyorsun bir günde?
Bundan men bir Bundan man Xitoylarga
Bir günde bir tane.
Kitayları boş ver. Kitaylar pulo haşala belki.
ya shuda unga ikki yuz dollardan sotganman, beshtalab, o'ntalab. U aytgan, xohlasang hammasini olaman, ellik dollardan ber degan, bermaganman man hammasini.
Hepsini istemiş de elli dolardan vermedi.
Oğlum elli dolara ben de istiyorum. Hepsini verecekse alırım. Değil mi?
Hmm, tek dur bir saniye.
Evet. Geldik yağlı boya tablolarının kalbine. Burası yağlı boya tablosu kaynıyor arkadaşlar. Yani belki de yağlı boya bile değil, bilmiyorum. Baskı da olabilir, olmayabilir. Ama böyle bir yerde depoluyorlar. O az önce dışarıda gösterdiklerimi size. Sonra da iki üç katı fiyata satıyorlar. Bizim bit pazarında elli bin soma, altmış bin soma aldığımız makineler için burada yüz dolar diyorlar. Turist gördüler mi dünyanın her yerinde aynı muameleyi yapıyorlar. Yapacak hiçbir şey yok buna. Maalesef dünyadaki insanlığın gerçeği bu.